Bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Ee, e, yok.
Peki bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Peki bu kızın kıyafetinde herhangi bir sorun var mı?
Yok.
Sence bu kızlardan en akıllısı hangisi?
Ee, bilmiyorum anne, konuşmuyorlar.
Konuşmuyorlar değil mi? Konuşsalardı bilebilirdik. Sence bu kızlardan hangisi en çok sevgiyi hak ediyor?
Hmm, hepsi.
Hep istediğimi giyebilir miyim?
Diyebilirsin.
Peki bu bana davranışını değiştirir mi?
Değiştirmez.
Beni yine çok sever misin?
Evet.
Sence kızların ne giyeceğine erkekler mi karar vermeli?
Hayır, de kıza karar vermeli.
<laughs> Değil mi?
Güzel olması için.
Kendini nasıl iyi hissediyorsa, değil mi?
Ve güzel, ve güzel olması için.
Peki sen bir şey giymek istediğinde ben sana karışıyor muyum? Mesela yalın ayak gezmek istiyorsun. Ne, di- ne diyorum peki?
Karışmıyorum.
En önemli şey ne?
Mutlu olma.
Evet.